Jag vill att man ska känna sig stolt över att vara medborgare i det här med dess olika brister men på många sätt ändå fantastiska landet som jag tycker att Sverige är. Och när blir man stolt? Ja, framförallt blir man det, tror jag, när man behövt anstränga sig för att bli någonting. Och då ställer jag mig frågan, är det rimligt att man kan bli medborgare idag utan att kunna ett enda ord svenska? Att man kan bli medborgare i Sverige utan att känna till någonting om landet? Nej, tycker jag.
Hey allihopa, herkese merhaba. Ben Burju. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İsveç Göçmenlik Dairesi'nin iki bin yirmi altı yılı için planladığı büyük değişiklikleri konuşacağız. Bu değişiklikler göçmenlerin yaşamını, sığınma başvurularını, vatandaşlık süreçlerini ve belediyelerin planlamasını doğrudan etkileyecek. Hazırsanız başlayalım. Biliyorsunuz bir önceki videomda gönüllü geri dönüş desteği Återvandringsbidrag üzerine konuşmuştuk. iki bin yirmi altının başlarında gönüllü geri dönüş yardımı için büyük bir artış yaşanacaktı. Yetişkinler için üç yüz elli bin kron, çocuk başına yirmi beş bin kron, yani tüm aileye en fazla geri dönüş desteği altı yüz bin kron olacak. Bu, bu yılın en çok konuşulan göçmenlik yasalarından biri oldu. Amaç İsveç'te uzun süre kalmasına rağmen entegrasyonunu sağlayamayan veya yaşam koşullarını sürdüremeyen kişilerin gönüllü olarak kendi ülkelerine geri dönmesini teşvik etmek. Bu hem bireyler hem de İsveç'in göç yönetimi için ciddi bir değişiklik oldu. Geri dönüş destekleri önceki yıllara göre tarihi bir artış gösteriyor. Özellikle göçmenlerin birçoğu bu konudan memnun ve milyonlarca kronluk bir bütçe ayrılmış durumda. Bu konuyla ilgili detaylı videoyu yine video altına bıraktığım linkten bulabilirsiniz.
Som sticker ut är ju att förslaget gillas mer av personer som är födda utanför Europa och framförallt de som har varit i Sverige kortare tid. Så det kan man väl säga är annorlunda än man hade förväntat sig.
Av de tillfrågade i Järvaveckans undersökning är det tjugosju procent som tycker att det höjda återvandringsbidraget är positivt, medan trettioåtta procent tycker att det är negativt. Men när undersökningen tar hänsyn till deltagarnas bakgrund blir resultatet ett annat. Och hos de som fötts utanför Europa är inställningen till största delen positiv.
Det har skett väldigt mycket stora förändringar i migrationspolitiken. Det är väldigt osäkert på hur länge man får stanna i Sverige, vilka lagar som gäller framåt. Och då kanske för de grupperna, för dem kanske det här är då en möjlighet.
A B D'nin yeni iltica paktı Asylpakten, bununla ilgili detaylı bir video paylaşmıştım. Haziran iki bin yirmi altıda A B D'nin yeni iltica paketi yürürlüğe girecek. Sığınma başvurularının işleme süreci daha sıkı ve hızlı olacak. Düzensiz göçü azaltmak için sınır kontrolleri artacak.
Üye ülkeler arasında sığınmacıların paylaşımı yeniden düzenlenecek. Göçmenlik Bürosu bu paketi uygulamak için diğer kurumlarla ve Avrupa Birliği ülkeleriyle koordine olarak çalışacak. Bu süreç İsveç'e başvuracak yeni sığınmacılar kadar İsveç'ten diğer ülkelere gönderilecek veya diğer ülkelerden alınacak sığınmacıları da etkiliyor. Yine bu konuda çok detaylı dediğim gibi bir video var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Video altındaki linklerden bulabilirsiniz. İsveç'e iltica edenlerin belediyeye göre dağılımları üzerine bir düzenleme olacak iki bin yirmi altıda. Bu yeni düzenlemede iltica eden kişileri ilgilendiriyor. Göçmenlik Bürosu yeni gelen mültecileri ve geçici koruma altındaki kişileri hangi belediyelere yerleştireceğini belirledi. Belediyeler konut kapasitesi, iş imkanları ve sosyal hizmetlerine göre farklı sayılarda yeni geleni kabul edecek. Bazı bölgelerde daha yoğun bir göç yüküyle karşılaşacak. Bazıları ise daha az sayıda kişi alacak. Bu dağılım hem yeni gelenlerin entegrasyonunu hem de yerel hizmetlerin planlaması açısından kritik bir rol oynuyor. Sığınmacı sayısı asylsökandeler iki bin yirmi altıda öngörülen sayı yedi bin kişi. Bu önceki yıllara göre ciddi bir düşüş anlamına geliyor. Sebep olarak Ukrayna'dan başvuranların sayısının azalması ve Avrupa Birliği'nin yeni iltica paketi olarak gösteriliyor. Biliyorsunuz iki bin yirmi altıda bizi en çok korkutan ve gelen konulardan biri vatandaşlık olacak. Şimdi vatandaşlık iki bin yirmi altı Haziran'da yürürlüğe girecek ya da yürürlüğe girmesi planlanan yeni vatandaşlık yasasıyla birlikte vatandaşlık başvuruları büyük ölçüde değişiyor. Başvuru süreçleri sıkılaştırılıyor. Artık başvurular daha uzun ve detaylı incelenecek. Güvenlik kontrolleri arttırılıyor. Polis güvenlik birimleri ve istihbarat daha sıkı bir koordine olarak birlikte çalışacak. Dil ve toplum bilgisi sınavı şartı uygulanabilir. Başvurulardan İsveççe dil yeterli ve İsveççe toplumu hakkında bilgi testleri talep edilebilecek. Bu yeni düzenlemeler vatandaşlık almak isteyenler için daha titiz ve detaylı bir süreç anlamına geliyor. Eskisine göre başvuruların incelenmesi daha uzun sürebilir ve ek belgeler istenebilir. Bununla ilgili yine detaylı bir videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Onun dışında çalışma izni ve geçim şartı Försörjningskrav iki bin yirmi altıda çalışma izni almak isteyen kişiler için yeni bir maaş kriteri olarak yürürlüğe giriyor. Günümüz ortalama maaşın yüzde sekseni iki bin yirmi beş Haziran iki bin yirmi altı Haziran dönemi için yirmi dokuz bin altı yüz S E K kron olacak. Bu değişiklikler hem işverenler hem de çalışanlar için önemli bir ölçüt olacak. İşverenler çalışanların bu gelirlerini sağladığından emin olmak zorunda. Çalışanlar ise maaşların altına düşen işlerde çalışma izni maalesef alamayacak. İsveç'e çalışma izniyle gelecek olanları ilgilendiren detaylı bir videoyu bu videodan sonra paylaşacağım. Bugün sizlerle iki bin yirmi altıda İsveç Göçmenlik Dairesi'nin planladığı önemli değişiklikleri inceledik. Gönüllü geri dönüş yardımlarının arttırılması, Avrupa Birliği'nin yeni iltica paketi, yeni vatandaşlık yasası ve sıkılaştırılmış çalışma izni kuralları hem göçmenler hem de İsveç toplumunun büyük etkiler yaratacak. Bu değişikliklerden haberdar olmak ve geleceğinizi planlamanız açısından önemli. Peki siz bu yeni değişiklikler hakkında ne düşünüyorsunuz?
İsveç'te yaşamınızı ve planlarınızı nasıl etkileyebilir? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Gelecek videolarda İsveç'te çalışma vizesi değişiklikleri hakkında konuşacağız. Takipte kalın. Hoşça kalın.